Karnabaharlarımızı yıkadım, doğradım. Sosun için yağ, bir bardak yağ koydum. Baharatlarımız. Tuzumuzu ilave ediyorum. Tepsimize karnabaharlarımı sıralıyorum. Çiğden. Hiç haşlama falan yok. Sade çiğden. Hazırladığımız baharatlı sosumuzu karnabaharların üzerine gezdiriyorum. İstediğiniz baharatları katabilirsiniz. Pul biber, karabiber, kekik, nane, nasıl istiyorsanız, arzu ediyorsanız. Fırça ile her tarafına sosumuzu yediriyorum. Daha sonra 200-250 derecede fırında pişiriyorum. Bir bardak süt, karnabaharımız fırındayken biz de beşamel sosumuzu hazırlıyoruz. Sütümüzü koyduk. Bir tane de yumurta, çay bardağına bir bardak un, bir kaşık da tereyağı atıyorum. Ocağımın üstüne aldım. Pişene kadar karıştırıyorum. Karnabaharların beşamel sosu için. Tuz ilave ediyorum. Bir kaşık çay kaşığına. Biraz da şeker attım içine. Baharat atmak isterseniz beşamel sosunu atabilirsiniz. Beşamelimiz kaynadı. Beşamel sosumuz. Şimdi karnabaharlarla buluşturuyoruz. Beşamel soslarımızı karnabaharlarımızın üstüne azar azar koyuyoruz. Üstüne de hepsini bu şekil koyup beşamelimizi koyduk. Şimdi kaşarlarımızı üzerlerine karnabaharlarımızı koyuyoruz. Fırına gönderiyoruz. İstediğiniz gibi bol, az, nasıl istiyorsanız ona göre koyarsınız. Fırına götürüyorum. Fırından çıktı karnabaharlarımız nar gibi kızardı. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Emoji bırakmayı unutmayınız. Kaşarlarımız uzuyor.